Dublin değil, Frankfurt am Main. Otel odası değil, soğuk metafizik hücre. Ulrike Meinhof'a uzak, Mainländer'e yakın. Perspektife göre değişebilir. Değişmeyen duyudur. Dürtünün duyuya yansıması. Doğruldu, hazırlandı, atlayacaktı. Kierkegaard'ın sıçrayışı değildi bu. Saf inançsız, saf et, saf düşünce ve saf duyuydu bu. Doğruldu, hazırlandı ve atladı. Gitarın ritmiyle hareket eden bir bedenin yüzeyinde parıldayan ve biraz sonra mayına karışacak olan duyu sıvılarını izledi. Kendi sıvıları eşliğinde. Ve izliyor hala. Daha uzaktan ya da daha yakından. Dalgaların yelkenliden yelkenliye fırlattığı kayıp adalarda esen esrarengiz rüzgarın gücüne esir.